Merhaba, ben Marsu ve bugün sizin karşınızda çok güzel bir içerikle beraberim. Bugün size YouTube'u ve YouTube müziği premium olarak nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Ama bu bir açık değil, işte hani kredi kartın gelin vesaire gibisinden bir değil. Uygulama indireceğiz. Bunu bilen vardır, bilmeyen vardır. Göstereceğim. Yapacağımız tek şey şuraya girip YouTube Vanced. YouTube Vanced diye araş, arattırmak. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak ama bunlara inanmayın. Orijinal olan tek şey YouTube Vanced, Vanced diye yazar. Burada yüklenmesini bekleyeceğiz. Burada işte İngilizce falan var. Gördüğünüz gibi işte altta player şeklinde oynuyor. İşte arkada siz YouTube arkadaşlarken siz başka bir şeyle uğraşabilirsiniz. YouTube müzik ve, ve benzeri şeyler var. Burada yapmamız gereken tek şey şuradan YouTube Vanced Manager'ı indir demek. Açıyoruz. Buradan yükleye basıyoruz. O zaman yüklendi. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe zaten otomatik olarak. Şimdi buraya geldiğinizde size şunu soruyor. Bu böyle işte telefon bilgisi falan değil. Siz hangi uygulama için bunu indirdiniz? YouTube müzik için mi? Yoksa YouTube Vanced için mi? YouTube Vanced'ı indirirseniz sadece işte arka planda videolar falan oynatırsınız vesaire. Reklam engelli var mı? Tam hatırlamıyorum. Gördüğünüz zaten altta açıklaması yazıyor. YouTube müzikte bildiğimiz YouTube müziğin premium ama para vermeden kullandığınız hali. İkisini de kullanmak istiyorsunuz. Giriyorsunuz. Bu bu kısımda da cihazınız rootlu mu, rootsuz mu? Rootlu root yaptırmadıysanız ki eğer telefonunuz hiçbir şekilde stoksa, yani aldığınız günden beri hiçbir değişiklik yaptırmadıysanız root yoktur. Bu şekilde root yetkisi ver falan, bunları ellemiyorsunuz. Root çok karmaşık bir şey. Non root diyoruz. Oka basıyoruz yani. Buraya geliyor. Şimdi burada üç tane şey var görüyorsunuz. Burada bizim indirmemiz gereken ilk önce MicroG'yi indirmek. Evet, gördüğünüz gibi MicroG'yi yükledik. Buna bir şey yapmamıza gerek yok. Daha sonra YouTube Vanced'ı yükleyelim. Buradan hangi tema olduğunu seçebiliyorsunuz.
Burada açık renk artı dark, açık renk artı black dedim ben. Ondan sonra sürüm. Buradan en son sürüm ya da buradan artık hangi sürüm istiyorsanız. Kaydet diyorum. Dil Türkçe ve yükleniyor. Evet, indi şu anda gördüğünüz gibi. Hemen gidelim bakalım nasıl bir şey. Görüyorsunuz burada en alta iniyor. YouTube Vanced diye. Burası gördüğünüz gibi normal YouTube'la aynı. Hiçbir farkı yok, hiçbir şey yok. İşte buradan işte şeyini giriyorsunuz. Hesaplarınıza vesaire giriyorsunuz. Ben buradan Marsu'yu araştıralım. Marsu M L B B yazalım. Direkt benim videom çıkacak. Çıkmadı. Nasıl? What the fuck? <laughs> Değil mi? Marsu yazıyoruz beyler. Şuradan da. Bu arada kanalımı bulamazsanız da Marsu yazdıktan sonra ve filtreden kanala basın. Çok zahmetli ama en sonunda şu olacaktır. Burada zaten benim kanalım. Abone olabilirsiniz. Şuradan bu videoyu açtım. Yükleniyor.
İndiriyor ve çoğu Telegram'ın özelliklerini bilmiyor.
Buradan da size göstereyim.
Ben de bu açıktan faydalanıp kendime içerik çıkarmaya başladım.
Bakın şu anda normal
Güzel.
YouTube gibi.
Şimdi gördüğünüz gibi Telegram açık.
Arka plana attım.
Kayıtta.
Ve şu anda arka planda oynuyor.
Şimdi Telegram'da da nasıldır vesaire hepsini geçeceğim. Direkt size boş boş gereksiz asla kullanamayacağım özelliklerini söylemek yerine
Buradan basıyorum. Ayarlar düzenleden ayarlara gidebiliyorsunuz.
sizin yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bir,
Her zaman açık. Bak.
İlk önce bir grup kuracaksınız.
Bunun peki başka ayarları neler var?
Bu kaleme basıyorsunuz.
Şuraya bastığınızda ayarlara gidiyorsunuz.
Yeni grup diyorsunuz ve size en az bir kişi eklemenizi istiyor.
Vanced ayarları zaten aşağıda.
Ekleyin. Ekledikten sonra grup gelecek.
Şunu da kapatalım isterseniz. Kafanızı şişirmesin. Aa, evet, gördüğünüz gibi arka planda. Ayarlara geldim. Burada işte görüyorsunuz bir sürü ayarlar var. Hata ayarlama vesaire, işte çeşitli düzen ayarlarına giriyoruz. İşte bitiş ekranını göster, işte bilgi kartlarını göster. Kapatabiliyorsunuz bunu eğer ekranda böyle bildirim kartının çıkmasını falan istemiyorsanız. Yayınla düğmesi bu televizyonun, akıllı televizyonunuz vesaire varsa hani onu da göster gösterme. Tablet mini oynatıcısı, bu tablette mini oynatıcı. Onlar zaten göstereceğim şimdi. Mesela tekrardan girelim. Evet, tablet mini oynatıcısı da dediğimiz şey bu. Ekran değil ama şurada
Ve size en az bir kişi eklemenizi istiyor.
gördüğünüz gibi şu köşede
Ekleyin. Ekledikten sonra grup gelecek. Sonra şuraya basıyorsunuz.
şu şekilde
Burada ayarlara basıyorsunuz. Grubun üstünde duruyorsunuz.
gördüğünüz gibi şu köşede büyük bir şekilde oynatabiliyor.
Buradan ayarlara. Yapmanız gereken ilk şey.
Hop, kapatalım şunu tekrardan.
Başka ne gösterebilirim size ayarlardan? Reklam ayarları. Burada reklamları kapatabiliyoruz. Mesela bakın. İşte burada ürün kaldırma, topluluk vesaire vesaire gibi birçok daha e, ayarları var. Yani aşağıda zaten linkini koyacağım ben Vanced'ın. Başka bir şey de gerek yok zaten. Hani güzel bir uygulama. YouTube müzik de aynı bu şekilde açıp kendi playlistinizi oluşturabildiğiniz bir uygulama, hani A P K vesairesinden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.